Merhabalar, ismim Büşra. Mavili Elektronik Akademi biriminde çalışıyorum. Her hafta salı olduğu gibi bu hafta salı günü de farklı bir webinar konusuyla karşınızdayız. Bu haftaki webinarımızda saha kontrol modüllerinden bahsedeceğiz. Ne amaçla kullanıldıklarına bakacağız ve daha sonra ilgili yönetmelik maddeleriyle örnek uygulamaları inceleyeceğiz hep birlikte. Öncelikle bakalım saha kontrol modülleri nelermiş ve ne amaçla kullanılıyor? Kontak izleme modülü, röle kontrol modülü, bölge denetim modülü ve siren kontrol modülü olmak üzere 4 başlıkta özetleyebiliriz. Kontak izleme modülü yangın otomasyonu dahilinde çevre sistemlerin kontak izleme girişleri ile izlenmesini sağlıyor. Röle kontrol modülü ise yangın otomasyonu dahilinde çevre sistemlerin röle çıkışları ile kontrol edilmesini sağlıyor. Bölge denetim modülü ise adresli sistemler üzerinden konvansiyonel buton ve dedektörlerin izlenmesini sağlıyor. Siren kontrol modülü adresli sistemlerde çevrimde bulunan siren sayısı arttırılmak istendiğinde çevrim hattına bağlı konvansiyonel olarak siren hattı oluşturulmak istendiğinde kullanılıyor. Böylece 4 tane modülümüzün kullanım amacını birlikte incelemiş olduk. Biz bir yangın sistemi kurarken öncelikle binaların yangından korunması hakkındaki yönetmelik maddelerine, daha sonra TSN 54'e 14 maddelerini inceliyoruz. Çünkü binaların yangından korunması hakkındaki yönetmelik maddelerinde TSN 54'e 14'e atıfta bulunduğu için hem bu yönetmelik maddelerini hem de diğer ilgili yönetmelik maddelerini esas alıyoruz. Binaların yangından korunması hakkındaki yönetmelik maddelerinde saha kontrol modülleri ile ilgili hangi maddelere yer verilmiş birlikte bunları inceleyelim. 78. maddede yağmurlama sistemlerinden, 79. maddede gazlı söndürme sistemlerinden, 80. maddede duman kontrol ve basınçlandırma sistemleri kontrol ve izlemelerinden, 82. maddede ise acil durum kontrol sistemlerinden bahsetmiş. Bakalım bunların saha kontrol modülüyle ilgisi ne?
Birinci maddeyi kısaca özetlersek, bir binada yağmurlama sistemi ve otomatik algılama sistemi kurulması halinde yağmurlama sistemi, alarm istasyonları ve akış anahtarları yangın alarm sistemine bağlanır. Yağmurlama sisteminden gelen alarm uyarıları ayrı bir bölgesel izleme panelinde veya yangın kontrol panelinde ayrı bölgesel alarm göstergeli oluşturularak izlenir. Hat kesme vanalarının, izleme anahtarlarının ve yağmurlama sistemine ilişkin diğer arıza kontaklarının da aynı şekilde yangın alarm sistemi tarafından sürekli olarak denetlenmesi gerekir. Gazlı söndürme sistemlerinde ise bir binada gazlı söndürme sistemi kurulması halinde binada algılama ve uyarı sistemi var ise söndürme sisteminin alarm ve arıza çıkışları yangın alarm sistemine bağlanarak ayrı bölgesel göstergelerle izlenir. Madde 80'de ise bir binada duman kontrol ve basınçlandırma sistemleri kurulması halinde bu sistemlerle ilgili arıza ve konum değiştirme sinyalleri ayrı bir bölgesel izleme panelinde veya yangın kontrol panelinde ayrı bölgesel durum ve arıza göstergeleri oluşturularak izlenir. Duman kontrol ve basınçlandırma sistemlerinin el ile kontrolleri ayrı bir kontrol panelinden yapılabileceği gibi yukarıda belirtilen izleme panelleriyle birleştirilerek yangın alarm sistemi bünyesinde de gerçekleştirilebilir. Acil durum kontrol sistemleriyle ilgili maddeye bakalım. Yangın halinde otomatik olarak gerekli kontrol fonksiyonlarını yerine getirecek acil durum kontrol sisteminin yangın sırasında kapanması gereken yangın kapılarını ve diğer açıklıkları kapatma amaçlı cihazları normal halde açık durumda tutan elektromanyetik kapı tutucu ve benzeri cihazlarının serbest bırakılması, merdiven yuvaları ve asansör kuyuları basınçlandırma cihazlarının devreye sokulması, duman kontrol sistemlerinin işlemlerini yerine getirmesi, acil durum aydınlatma kontrol işlemlerini gerçekleştirmesi, mahalli itfaiye ile elektrik işletmesine, belediyeye, polise veya jandarmaya, kurum amirine, bina sahibine ve gerekli görülen diğer yerlere yangının otomatik olarak haber verilmesi, özellik ve fonksiyonlarına sahip olması gerekmektedir.
Evet, şimdi projelendirme esaslarını inceleyelim. TSECN 54'e 14 ilgili standart maddelerinde örnek uygulamalar adı altında bahsedilmiş bu konudan. Diğer cihazlar ve sistemlerle olan ilişkisine bakacağız. Diğer yangından koruma sistemlerinin çalıştırılmasına ve kablolarla ara bağlantılar başlıklarını inceleyeceğiz. Örnek uygulamalarda acil durumlarda asansör kontrolünü görüyoruz. Örnek uygulama görüntüsünde adresli sistemde bir çevrim hattına bağlanmış 3 adet röle kontrol modülü görünmektedir. 3 tane asansörümüz olduğu için. Her bir modül asansörün kumanda panosundaki ilgili röle çıkışlarına bağlanarak yangın anında bu röle çıkışlarına sinyal gönderilmesini sağlamaktadır. Yani senaryo dahilinde şöyle bir işlem yapabiliyoruz. Yangın olduğunda bütün asansörleri 0. kata indir ve kapılarını aç gibi. Yangın bölme kapısı kontrolünde ise manyetik kapı tutucusuna sinyal gönderimi için de röle kontrol modülü kullanılabilir. Normalde kapalı duran kapı tutucusunun serbest bırakılması sağlanır yangın anında senaryo dahilinde. Geçiş kontrol sistemlerinin kontrolünde ise bina girişlerine konulan kartlı geçiş sistemlerindeki turnikelerin yangın anında açılması ve serbest bırakılması için de röle modülü kullanılabilir. Sulu söndürme kontrolü. Sulu söndürme sisteminin açık anahtarı ve kelebek vanının açık olup olmadığı ise kontak izleme modülüyle izlenebilmektedir. Yine gazlı söndürme sistemlerinin kontrolü birinci seviye alarm, ikinci seviye alarm ve arıza durumları kontak izleme modülü eşliğinde izlenebilmektedir.
Evet, şu an ekranda bölge denetim modülünün uygulamasını görmektesiniz. Konvansiyonel bölge olan bir otoparkı çevrimden izleyebiliyoruz. Bölge denetim modülünü tekrar kısaca tanımlayacak olursak, adresli sistemlerle konvansiyonel sistemlerin izlenmesi amacıyla üretilmiş. Yine bir AVM örneği verecek olursak, bütün mağazalar konvansiyonel olabilir ama AVM binasının genelinde adresli yapı varsa ve bir izleme işlemi yapılıyorsa bölge denetim modülü sayesinde bütün konvansiyonel yapı izlenebilir. Burada da gördüğümüz üzere otopark konvansiyonel bir bölge, harici besleme ile bölge denetim modülünü harici besleme gerektiriyor. Bu konvansiyonel bölgenin izlemesini yapabiliyoruz. Yine siren kontrol modülleri de aynı şekilde harici besleme gerekiyor. Dediğimiz gibi akıllı sistemlerde siren kontrol modülü kullanıldığında o bölgeye konvansiyonel olarak siren hattı ekleniyor. Yani siren sayısını bu şekilde arttırabiliyoruz siren kontrol modülü sayesinde. Benim size aktaracaklarım bu kadardı. Katılımlarınız için çok teşekkür ederiz. Haftaya salı yine farklı bir webinar konusunda görüşmek üzere. Her salı 11'de gerçekleştiriyoruz webinarımızı. Webinar kayıtlarına da YouTube'dan Mavili Akademi kanalından ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederim.